Arkadaşlar merhabalar. 8. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun açıklama kısmına 8. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Örnek bir yazılımız var. 20 test sorusundan oluşuyor. Bu soruları birlikte çözeceğiz ve yazılı hazırlığımızı tamamlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk sorumuzu çözüyoruz. Bu parçanın dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi bu tarz sorularda önce şıklara bakalım ki parçada ne aradığımızı bilelim. Anlatım birinci kişinin ağzından yapılmış. Yani birinci kişi ağzından neydi? Yaptım, ettim, gittim gibi bir anlatım varsa o zaman birinci kişinin ağzından yapılmıştır diyeceğiz. Benzetme sanatından yapılmıştır. Benzetme sanatı genellikle gibi ifadesiyle yapılıyordu. Mecazlı ifadelere yer verilmiştir. Yazı olayın yaşandığı zaman diliminden sonra kaleme alınmıştır. Eğer ki geçmiş zaman dili kullanılıyorsa o zaman ne diyeceğiz? Zaman diliminden, olayın yaşandığı zaman diliminden sonra kaleme alınmıştır diyeceğiz. Şimdi biz bir bakalım. O yıllarda ben 8-9 yaşlarındaydım demişiz. Şimdi geçmişten bahsediyor. Bak o yıllarda ben diyor 8-9 yaşlarındaydım diyor. Ve ne oldu? Yazı olayın yaşandığı zaman diliminden sonra kaleme alınmıştır ifadesi doğru bir öncül oldu. O zaman biz bunu ne yapalım? Biz bunu eleyelim. Çünkü bu doğrudur. Hangisi söylenemez diyor bize. Ve bakın ben yaptım ettim gibi bir ifade olursa birinci kişinin ağzından anlatılmıştır demiştim. Ve burada da yaşlarındaydım demiş. Yani kendisi yaşamış, kendi anlatıyor. O zaman anlatım birinci kişinin ağzından yapılmıştır. Bu da söylenebilir. Bunu da eledik. Şimdi neye bakacağız? Mecazlı ifadelere yer verilmiş mi? Benzetme sanatı var mı? Buna bakacağız. Oturduğumuz yer ufak bir kasabaydı. Babam hesap okutuyordu. Saatçilik de derdi. Ekmek paramızı ancak çıkarabiliyorduk. Aç açık kaldığımız yok ise de babamın bir aylığını almadığı günlerde aç kalacağız korkusu kendini gösteriyordu. Babam alacaklarıyla bizim aramızda eziliyordu. Evinde oturduğumuz, bakın güzel, kaçırıyorduk neredeyse. Babam alacaklılarıyla bizim aramızda eziliyordu. Burada aslında ikisi arasında kalmaktan bahsediyor. Ezilmek normalde nedir? Alacaklarıyla bizim aramızda ezilmek de denildiğinde mesela iki katı şey arasında bir şeyin ezilmesi, sıkışması anlamında kullanılır. Gerçek anlam budur. O zaman burada mecazlı bir söyleyiş var. Dolayısıyla C şıkkı da doğru bir ifadedir. Biz C'yi de eleriz. Cevabımız ne çıktı? Bursa çıktı. Ama bir bakalım benzetme var mı gibi şu bu var mı diye bir bakalım, olur mu? Bakıyorum. Evinde oturduğumuz adamın alışveriş ettiğimiz bakkalın kapıya kadar gelip acı sözler söyledikleri olurdu. Bak söz acı olmaz mesela. Burada da mecazlı bir söyleyiş vardır. Haklı olmadıklarını da şimdi anlıyorum. Biz de alacakları kalmıyordu. Geç kalıyor ama bütün borçlarımızı veriyorduk. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır.
İkiye bakıyoruz. Yukarıdaki paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından hangileri daha ağır basmaktadır? Yani hepsi olabilir. Hangisi daha ağır basmaktadır diye soruyor. Bakalım. Şairin ruhunda uyanan ve kabaran heyecanları içli bir şekilde anlatan duygu yüklü şiirlere lirik şiir denir demişiz. Şimdi burada nedir sorusuna cevap veriyoruz. Lirik şiir nedir dediğimde şairin ruhunda uyanan ve kabaran heyecanları içli bir şekilde anlatan duygu yüklü şiirlerdir diye cevap verebiliyorsun. Nedir sorusuna cevap veriyorsa burada bir tanımlama vardır. O zaman C ve D arasında kaldık. Şimdi neye bakacağız? Benzetme mi var, karşılaştırma mı var? Amacımız bu. Evet, lirik şiirde aşk, ayrılık, hasret gibi duygusal konular işlenir. Lirik şiirler eskiden Türk Edebiyatı'nda kopuz denilen saz eşliğinde söylenirdi. Sonraları ise kopuzun yerine bağlama almış ve varlığını kopuzdan sonra uzun bir süre devam ettirmiştir. Baktığımda burada karşılaştırma var. Neden? Lirik şiirler eskiden sazla söyleniyormuş, sonraları kopuzun yerine bağlama almış. Yani karşılaştırmış. Eskiden nasıl söylenirdi, şimdi nasıl söyleniyor şeklinde cevabımız Denizli olur. Üçe bakıyoruz. Verilen altı çizili ifadenin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır demiş. Bakalım. Gel gelelim dışarıdan güzel gibi görünen bu hayat aslında paramparça bir aileden ibaretti. Gel gelelim nedir? Ne var ki? İşte o anlamda kullanılır. Öyle bir şey arayacağız şıklarda. Güçlü ve sabırlı ol ki kimse seni bozguna uğratmasın. Bu değil. Kalabalığı ancak güvenlik yardımıyla dışarı çıkarabildi. Böyle de değil. Derslerime çok çalıştım. Ne var ki başarılı olmadım. Bak bu güzel. Yerine koyalım. Bak derslerime çok çalıştım. Gel gelelim başarılı olamadım. Oldu mu oldu. Gel gelelim yerine ne var koyalım. Ne var ki dışarıdan güzel gibi görünen bu hayat aslında paramparça bir aileden ibaret. Yani birbirinin yerine ifadeler aynı anlamı sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi geldik 4'e bakıyoruz. Bu parçada Neşet Ertaş'ın hangi yönü üzerinde durulmuştur demişiz. Devlet sanatçılığı bana teklif edildi. Ben hepimiz bu devletin sanatçısıyız. Ayrıca bir devlet sanatçısı sıfatı bana ayrımcılık geliyor diyerek teklifi kabul etmedim. Ben halkın sanatçısı olarak kalırsam benim için en büyük mutluluk bu. Şimdiye kadar devletten bir kuruş almadım. Bir tek TBMM tarafından verilen üstün hizmet ödülünü kabul ettim. Onu da bu kültüre hizmet eden ecdadımız adına aldım diyen Neşet Ertaş'ın tavırlarını halk destek vermiş ve Neşet Ertaş adeta yaşayan bir efsane olmuştur. Biz bunu alçak gönüllü oluşu ile açıklayabiliriz. Cevabımız Adana'dır. Şimdi 5 ile devam edelim. Evet, 5. sorumuzda bir parça var ve diyor ki 5 ve 9. soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız diyor. Şimdi biz bir sorulara bakalım ki metni okurken neye dikkat etmemiz gerektiğini de bilelim. Evet, iki tane metin var. Ve diyor ki ikinci metinde söz edilen kitabın anlatımında yazar aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisine başvurmuştur demiş. İkinci metne bakarak yapacağız. Bu iki metnin ortak yönlerinden biridir demiş. Ortak yönlerini soruyor iki ayrı metnin.
Birinci metinle ilgili hangisi söylenemez demiş. Numaralar üzerinden verilmiş. Bu kolay. Tek tek bakacağız. İkinci metinden hareketle hangisi kesinlikle söylenebilir demişiz ve birinci metinde verilmek istenen mesaj nedir demişiz. Şimdi anlayarak bir okuyalım ama sonra tekrar maalesef parçalara geri dönmemiz gerekecek. Şimdi bakalım birinci metne. Sonra mesaj sorusunu çözebiliriz. Çocukluğunuza doğru yolculuklara çıkacağınız bazı yerlerinde evet benim de böyle anılarım var diyeceğiniz bir kitap. Demiryolu Çocukları demişiz. Bir tane kitaptan bahsediyoruz. Demiryolu Çocukları. O kadar içten bir anlatımla yazılmış, o kadar dokunuyor ki bir yerlere inceden, şaşkınlıkla okuyorsunuz. İfade edebileceğim tüm cümleleri kurmaya çalışıyorum ama inanın bunlar sizin için bir şeyleri ifade etmekten çok kafa karışıklığına, belki de gereksiz bir beklentiye neden olacaktır. Bu yüzden siz en iyisi alın ve bu kitabı bir an önce okuyun demiş. Yani bir tane kitap vermiş ve aslına bakarsanız ne yapıyor? Bu kitabı öneriyor. Kitabın çok güzel olduğunu düşünüyor ve bu kitabı öneriyor. Şimdi ikinci metne bakalım. Önemli yerlerini zaten ben altını çizdim. Şimdi ikinci metinle devam ediyoruz. Sanatçı bu yapıtında İzmir'i tüm semtleriyle ve güzellikleriyle ele almış. Semtleri, sokakları, tarihi yerleri ve insanları ayrıntılarıyla zihninizde canlandırıyor demişiz. İzmir'i hiç görmeyen biri bu kitabı okuduktan sonra İzmir'e gitse ben bu şehri, bu semti, bu tarihi yerleri daha önce görmüştüm sanki demekten kendini alamaz. Yani çok iyi tasvir edildiğini söylüyor. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Kitabın ikinci metinde söz edilen kitabın anlatımında yazar hangi anlatım biçimlerinden hangisine başvurmuştur? Direkt buna betimleme dediğinizi düşünüyorum. Çünkü betimleme neydi? Sözlerle resim yapma sanatı diye açıklayabiliriz biz onu. Siz gözünüzü kapatın, size öyle bir resmedilir ki bir şeyler sözlerle öyle bir tarif edilir ki orayı gözünüze canlandırabilirsiniz. İşte bu betimlemedir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. Geldik 6'ya. Aşağıdakilerden hangisi bu iki metnin ortak yönlerinden biridir demişiz. İki metinde bir kitabın eleştirisi yapılmıştır. Evet, eleştiri sadece olumsuz değildir. Şimdi bu kafanızı karıştırmasın ama iki kitabı da övmüş hocam demeyin. Evet, eleştiri olumlu eleştiri de olabilir, olumsuz eleştiri de olabilir. Sonuçta bu bir değerlendirmedir ikisi. Birincisinde Demiryolu çocuklarının değerlendirmesi yapılıyordu. İkincisinde İzmir'i anlatan bir kitabın değerlendirmesi yapılıyordu. Yani her iki metinde bir eleştiridir diyelim. Birinci metinle ilgili hangisi söylenemez? Şimdi burada numara numara gidelim. B'de ne diyor? Bir numaralı cümlede öznel bir yargı verilmiştir diyor. Bakalım bir numaralı cümleye. <clears throat> Hangi metinde diyordu ona bir bakalım, tamam mı? Hangi metin olduğunu unuttum çünkü, bir dakika. Birinci metinden bahsediyor. Birinci metinin bir numaralı cümlesine gideceğiz. Zaten diğeri numaralı değilmiş. Çocukluğumuza doğru yolculuklara çıkacağınız bazı yerlerinde evet benim de böyle anılarım var diyeceğiniz bir kitap Demiryolu Çocukları. Şimdi bu tamamen kendi hissini, kendi duygularını anlatmış. Onun için böyle bir kitap olabilir ama kimisi için de çok kötü bir kitap olabilir. Onu çocukluğuna götürmeyebilir. Yani bu öznel bir anlatımdır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru bir öncül oldu.
O zaman ne yaptık? Dedik ki bu doğru bir öncül. Şimdi 2 numaralıya bakıyoruz. 2 numaralı cümlede kitabın üslubuyla ilgili bilgi verilmiş. Şimdi bakalım 2 numaralı cümlede ne demiş? Sanki altında çizdim diye hatırlıyorum. Evet, içten bir anlatım demiş. Aslında üslup anlatım demektir. Dolayısıyla doğrudur. Üslubuyla ilgili bir bilgi verilmiştir. Bu da doğru bir öncüldür. 4 numaralı cümlede bir öneri vardır demiş. 4 numaralı cümleye bir gidelim. 4 numaralı, bu yüzden siz en iyisi alın bu kitabı bir an önce okuyun. Evet, önermiş. Yani kitabı alın diye öneride bulunmuş. Dolayısıyla bu da doğrudur. D şıkkına kaldık ama mutlaka bir bakalım. 3 numaralı cümlede kitabın içeriği hakkında bilgi verilmektedir. 3 numaralı cümleye gidiyorum şimdi. 3 numaralı cümlede ifade edebileceğim tüm cümleleri kurmaya çalışıyorum. Ama inanın bunlar sizin için birçok şeyi ifade etmekten çok kafa karışıklığına, belki de gereksiz bir beklentiye neden olacaktır. Hayır, kitabın içeriğinden bahsetmiyor. Yani kitabın konusundan bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Evet. Şimdi geldik 8'e. 8'de diyor ki ikinci metinden hareketle hangisi söylenebilir demişiz. Kitapta İzmir oldukça detaylı bir şekilde anlatılmıştır denilebilir. Çünkü her yerini, semtlerini, sokaklarını anlatmış. Öyle güzel anlatmış ki İzmir'e giden bir insan ben buraya daha önce geldim diyor. Birinci metinde verilmek istenen mesaj nedir? Parça okuduk, geri dönmeye gerek yok diye düşünüyorum. Demiryolu çocukları okumaya değer bir kitaptır. Mesajı verilmiştir. Cevabımız Adana'dır. Evet, yukarıdaki cümlelerin hangilerinde aynı türde fiilimsi kullanılmıştır demiş. Şöyle bir bakalım. Her zorluk çalışarak ve sabrederek aşılır. Burada zarf fiil var. Boşalan sıfat fiil, semaveri ev sahibi hemen doldurdu. Değil mi? Şimdi devam ediyoruz. Dün akşam birlikte geçmiş günleri andık. Burada mış miş var. Bu duruma razı olmak onu hiç mutlu etmiyordu. Burada da mek mak var, isim fiil. Yani şurada mış ve an neydi? Bizim sıfat fiilimiz. Dolayısıyla aynı türde fiilimsi kullanılmıştır. Cevabımız Bursa'dır. Geldik yukarıdaki yargılardan hangisi bu parçayla çelişmektedir? Yani bu parçada zıttı söylenen ifadeleri arıyoruz diyebiliriz. Bilgisayarlar insanların alışkanlıklarını değiştirerek farklı bir çağın doğmasını sağladı. İletişim çağı. Bu çağda birçok yenilik yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Kitapların ve dergilerin yerine elektronik kitaplar ve dergiler almaya başladı. Ne var ki bilgisayardan, tabletten kitap okumak gerçek bir kitap okumanın tadını vermiyor. Bir kitaba dokunmanın, sayfalarını karıştırmanın, kağıdın kokusunu duymanın tadını elektronik kitaplarda yaşayamıyorsunuz. Yani burada bilgisayarın icadıyla birlikte ve bilgisayarın insanlara bir alışkanlık gelmesiyle birlikte iletişim çağının doğduğundan ve iletişim çağıyla birlikte insanların birçok alışkanlığının değiştiğinden ve bu alışkanlıklardan bir tanesi de kitap okumanın değiştiğinden bahsediyor. Eskiden sayfaları karıştırarak okuduğumuz kitapları artık elektronik kitaplar ve dergiler okuyoruz. Yani bilgisayardan, tabletten kitaplar okuyoruz.
Ve yazarımız diyor ki işte diyor bu elektronik kitaplar diyor kitaba dokunmanın verdiği keyfi vermiyor diyor. Biz tam zıttını arayacağımız için neyi arayacağız? Elektronik kitap okumanın güzel bir şey olduğunu söyleyen şıkları arayacağız. Şöyle bakıyoruz, elektronik kitap gerçek kitaptan çok üstündür. Hayır. O yüzden biri kesinlikle alacağız. Cevabımız ya A ya D. Bilgisayarlar alışkanlıklar üzerinde etkili olmuştur. Evet, bunu ilk cümleden çıkarmıştık şurada. Alışkanlıkları değiştirdiği. Elektronik kitabı okumak daha eğlencelidir. Bunu da alamayız. Çünkü ne demişti? Gerçek bir kitaba dokunmanın keyfini vermiyor demişti. Cevabımız Denizli çıktı ama okumanın tadı gerçek kitaplarla anlaşılır. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Dördüncü ifadeye de bakmak istedim. Dolayısıyla parçayla aynı doğrultuda olduğu için dördüncü ifade cevabımız 1 ve 3'tür. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yukarıda verilen dışında bir görevde kullanılmıştır demiş. Şöyle bir bakalım. Hitap için kelimelerden sonra kullanılır. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konulur demiş. Yaptığınız iyiliğin altında kalmak istemem dedi adam. Burada bir söz var, tam söz. Ve bundan sonra adamın bunu dediği, yani tırnak içinde olmayan aktarma sözcüklerinden sonra kullanılır demiş diyebiliriz. Evet, şimdi bakıyoruz. Doktor hastanın durumunu yakından takip ediyordu. İsmail böyle oyalanarak çalışırsan işler akşama gitmez. Burada İsmail'e seslendiği için hitap var. Bunun için virgül kullanılıyor. Çetin inatla susuyor, boş gözlerle karşıki duvara bakıyor. Evet, burada hangisi? İnatla susuyor, karşıki duvara bakıyor. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Yani şuradaki hitap cümlelerin üçünün de görevini kullandık ama B şıkkı bu görevlerden birisi değildir diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır demişiz. Bunu biliyoruzdur artık. Herkesi kimse Z ile yazmıyordur diyoruz. Herkes değil arkadaşlar, doğrusu herkes yani S ile yazılmalıdır. Evet, burada uzun uzun bir sorumuz var. Yukarıdaki metinlerin alındığı yazı türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şöyle bakıyoruz. Biyografi, otobiyografi, haber metni, eleştiri, makale gibi şeyler var. Birinci metin ve ikinci metin diyor. O zaman birinci metni okuyalım. Birinci metin neyle ilgili onu işaretleyelim. Sonra belirli şıklara düşüreceğiz zaten bunu, değil mi? Evet, aynen öyle. Şöyle bakalım. Adalet Ağaoğlu 13 Ekim 1929'da Ankara'nın Nallıhan ilçesinde doğdu. Orta öğrenimini 1946'da Ankara Kız Lisesi'nde tamamladı. 1950'de Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Açılan bir sınavla Ankara Radyosu'na girdi. 1951-1971 arasında TRT'de çeşitli görevlerde bulundu. Yazmaya 1946'da Ulus Gazetesi'nde yayımlanan tiyatro eleştirilerine başladı. İlk romanının yayımlandığı 1973'e kadar sadece tiyatro yazarlığıyla ilgilendi. 1973'ten sonra çalışmalarını öykü ve romanla birleştirdi demişiz. Şimdi baktığınızda bu bir biyografidir. Neden? Burada Adalet Ağaoğlu'nun hayatı Bir başkası tarafından anlatılıyor. Yani bir başkası tarafından birinin hayatının anlatılmasına biz biyografi diyoruz. Dolayısıyla cevabımız ya A ya C olacak. Otobiyografi ise kişinin kendi hayatını anlatmasıdır. Eğer ki Adalet Ağaoğlu kendi hayatını anlatan bir metin kaleme alsaydı işte bu bir otobiyografi olurdu ama burada başkası anlattığı için bu bir biyografidir. Şimdi ikinci metnin eleştiri metni mi yoksa makale metni mi olduğuna karar vereceğiz. Adalet Ağaoğlu eserlerinde toplumun çalkantılı dönemlerini ve bu dönemlerin bireyler üzerindeki etkilerini irdeledi. Konularının yanı sıra eserlerinin biçimsel yetkinliğiyle, özellikle ayrıntıları değerlendirişiyle, geriye dönüşler, iç monologlar gibi değişik tekniklerden yararlanmadaki başarısıyla dikkat çekti. Doğa, toplum, zaman ilişkilerinin insanın iç dünyasındaki yansımalarını düşünce üretebilecek boyutlarda irdeledi. Değişimler karşısında edebiyatın yapısal durumu bakımından da arayışçı davrandı. Kendine özgü anlatım biçimleri geliştirdi. Baktığımızda burada bir metin var ve bunun eleştirisi yok. Bu bir ne diyebiliriz? 14 için aslına bakarsanız makale diyebiliriz. Bilgi verme amacı güdülmüş. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. 15'e bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögelerin sıralanışı özne, nesne, yer tamlayıcı, yüklem biçimindedir? Baktığımızda soru soracağız. Getirmişti yüklem. Kim getirmişti ya da ne getirmişti? Martı özne bak. Yüklem ve özneyi sağladık. Neyi getirmişti? Ağzındaki balığı nesne. Neye getirmişti? Yavrusuna yer tamlayıcı, yani cevabımız Bursa'dır. 16'ya bakıyoruz. Bu cümlenin öz eleştiri anlamı taşıması için aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması gerekir diyor. Cümlemize bir bakalım. İyi bir öykücü yetiştirmek gerekiyordu demiş ve öz eleştiri, yani bir kendini eleştiri cümlesi arıyoruz. Ama usta öykücüler tecrübelerini gençlere aktarmadı. Burada kendisini eleştirmiyor. Siz de bu amaç için elinizden geldiğince gençlerin önünü açtınız başkasıyla ilgili. Fakat bir sanatçı olarak kimseye el vermedim. İşte burada kendisini eleştirdiği için cevabımız Ceyhan'dır. 17'ye bakıyoruz. Yukarıdaki deyimlerin anlamını birlikte içeren metin aşağıdakilerden hangisidir demiş. Canı çekmek ve dallanıp budaklanmak demişiz. Şimdi şöyle yapalım. Birçoğumuz elimizde olmayanı arzularız. Arabam olsun, evim olsun, yeter ki olsun. İşte biz buna ne diyoruz? Can çekmesi diyebiliriz. Durdurak bilmedikçe isteklerimiz artar. Arttıkça ulaşamadığımız varlıklar da artar. Kendi istek dünyamıza sınır koyamadığımız için daha karmaşık bir durumla karşı karşıya kalırız. Yani dallanıp budaklanırız. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerle ilgili hangisi doğru değildir? En sevdiğim soru tipi. Neden? Bütün parçayı okumana gerek yok. Şık şık ilerliyorsun ve bu şekilde cevaba varıyorsun. Birinci cümlede olumsuz bir durumdan, ikinci cümlede bunun sebebinden söz edilmiştir. Şimdi bakalım.
Birinci cümle. Yeşilçam'dan sonra Türk sinemasında epey bir durağanlık oldu. Olumsuz bir durum. Evet, doğru bir ifade. Şimdi ikinci cümleye bakacağız. Bunun nedeninden mi söz ediliyor? Yabancı dizi ve filmler sarıverdi etrafımızda. Bir anda onlarla içli dışlı olduk epey demişiz. Şimdi burada neyden bahsediyor? Baktığımızda nedeninden mi bahsediyor? Bunun sebebi mi bu? Bu bir kalsın olur mu? Şöyle bakalım. Bu bir kalsın. 3'e bakalım. Üçüncü cümlede olumlu gelişmeyi sağlayan durumun gerekçesi verilmiştir. Son yıllarda ise Türk sineması gerçekten üzerindeki o ölü toprağını silkelediği için atağa geçti. Şimdi atağa geçmiş olumlu bir durum. Bunun gerekçesi nedir? Üzerindeki ölü toprağını silkelemesi. Dolayısıyla B doğru bir ifadedir. Dolayısıyla B'yi eledik. Geldik C'ye. Dördüncü cümlede olumlu gelişmelere somut örnekler verilmiştir. Eşkıya ile başlayan, babam oğlumla devam eden iki dil bir bavul ve daha niceleriyle süren bu durum farklı bir şekilde oluşturdu diye düşünüyorum. Evet, olumlu gelişmelere somut örnek vermiş mi? Evet, bak filmlerin ismini vermiş. Beşinci cümleye bakıyoruz. Gelişmelerin hakkında nesnel bilgiler kullanılmıştır. Türk sineması için özellikle 2009 yılı 125'in üzerine filmin çekildiği ve 70'ten fazlasının gösterime girdiği bir yıl oldu. Evet, bu herkes için doğrudur. Herkes için aynıdır. Kaç film çekildiyse sayısı bellidir ve herkes için aynıdır. Dolayısıyla D de doğrudur. Bunun için A diyoruz. A'da bizi sıkıntıya düşüren kısım ikinci cümlede bu durumun sebebinden, yani olumsuz durumun sebebinden bahsetmedi. Yani Türk sinemasındaki epey bir durağanlığın sebebinden bahsetmesi. Evet, durağanlık olmuş. İkinci cümlede bir olumsuz durumdan bahsetmiş. Yabancı dizi ve filmler sarıvermiş etrafımızda. Aslında bu birazcık Türk sinemasındaki durağanlığın sonucu diyebiliriz. Sebebi değil de sonucu diyebiliriz. Evet, 19. sorumuza bakıyoruz. Bu bilgilere göre yukarıdakilerin hangisi veya hangileri ikinci sırada bulunabilecek ögelerdir demişiz. Evet, şöyle yapalım. Türkçe öğretmeni Aslı Hanım öğrettiği cümlenin ögeleri konusu hakkında sorular yazıp öğrencilere çözmeleri için dağıtmıştır. Yazdığı sorularda cümlenin ögelerinden özne, nesne, zarf tümleci, yüklem gibi ögeler buldurmak ister. Verdiği cümlenin öge sıralanışı ile bilinenlerse şöyledir. Cümle devrik olduğu için yüklem sonda değildir. Hangileri ikinci sırada bulunabilecek ögelerdir diye sormuş bize. Yüklem birinci sırada değildir demiş. Tamam. Nesne ile zarf tümleci ögeleri art arda yazılmamıştır. Nesne ile zarf tümleci art arda değilmiş. Özne baştadır ve özneden hemen sonra yüklem yazılmamıştır demiş. Baktığımızda hangisi olabilir diye şöyle bir göz gezdiriyoruz. 1 ve 3, yani nesne ve zarf tümleci ne olabilir? İkinci sırada bulunabilir.
20. soruya bakıyoruz. Bu dörtlükteki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hüseyin Beyhude ah etmenin açar, bir kapı örterse birini açar. Buna dünya derler, hepsini geçer. Hangi günü gördün akşam olmuş. Bir kapı örterse birini açar. Yani neden bahsediyoruz? Aslında bakın şurada ve hangi günü gördün akşam olmamış. Hani her gecenin bir sabahı vardır denir ya. Yani olumsuz bir durumdan sonra olumlu bir durumun bizi beklediğinden bahsediyoruz. Sonuç olarak hiçbir sıkıntının kalıcı olmayacağı anlamını çıkartırız. Bir gün son bulacağı doğru cevaptır. Cevabımız Denizli. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.